Ey Türk
Bir destan yazıldı 1915'te.
İşte bu ahval ve şerait içinde vazifen
Bu zaferin adı Çanakkale.
Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır.
Düşman dayandı boğazın eşiğine. Geçemediler. Kayboldular kahramanların gölgesinde.
Bu tek damarlarındaki
Kahramanlar doğdu düşmana karşı. Zafer için yetti Anafartalar kumandanı Mustafa Kemal'in tek bakışı. O gün yeniden doğdu Seyit Onbaşı. Destan yazdı koca mermiyi taşıyan avuçları. Biz özgürce yaşayalım diye canlarını ortaya koyan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz.